Mem Windows tarafından iş yerleri ve evler için özel olarak tasarlanarak uygulanan pergole kış bahçesi çalışmalarını ekranlara getirmiştik. Bunun yanı sıra iş yerleri ve evler için yine uygulanan açılır kapanır cam sistemleri de mekanlara ayrı bir kullanım alanı sağlıyor. Şimdi bu çalışmalara örnek bir yer Melissa Restoran'ı ziyaret edeceğiz. Hem tadına doyulmaz lezzetleri hem de örnek çalışmayı sizlerle buluşturuyoruz efendim. Efendim geçtiğimiz haftalarda açılışına geldiğimiz Melissa Restoran'a tekrar geldik. Bugün burada Mem Windows tarafından yapılan diyotin camları konuşmaya geldik.
Giyotin ve shutter.
Yanımızda Mehmet Karakaya var. Şimdi aynı zamanda tabii Çetin Kaygusuz. Çetin Bey, aslında camları konuşmadan önce şunları belirtmek istiyorum. Özellikle tabii biz birçok iş yerine gidiyoruz, açılışlara gidiyoruz, restoranlara gidiyoruz. Farklı tatlar, lezzetler mutlaka yakalıyoruz. Ama burada şunu fark ettik. Açılışta geldiğimiz, tattığımız lezzetlerin aynısına hatta üstüne katlayarak bugün yine güzel bir yemek yedik burada. Elinize sağlık diyelim. Şimdi bugün de burası bayağı yoğun. Bu yoğunluğun herhalde sebebi bu lezzet dekorun yanında değil mi?
Kesinlikle. Bizim etlerimiz kalitesi hiçbir zaman değişmez. Elimizden geldiği kadar her gün taze etlerimizi yapmaya çalışıyoruz. Yani bu yüzden dolayı da müşterilerimiz bizi tercih ediyorlar yani.
Etin taze olmasının yanı sıra sanırım o marinesi değil mi? Bunların hepsi özel hazırlanıyor ve ölçülü her şey değil mi?
Aynen. Biz marinemizi her şeyi ölçülü yapıyoruz yani bizde göz kararıyla hiçbir zaman marinemizi yapmayız. Çünkü herkes yaptığı zaman aynı lezzet aynı şekilde çıksın diye her şeyimiz ölçülüdür. O marine şeyleri de zaten bizim kendimize has bir şeyimiz var, yöntemimiz. Ona göre yapıyoruz.
Peki nasıl gidiyor açılıştan? Herhalde 3 hafta 4 hafta kadar bir ay bir zaman geçti değil mi?
Evet, dün itibariyle 3 hafta oldu. Gayet yani iyi. Müşterilerimiz zaten bir kitlemiz vardı. Ve şu anda daha yeni yeni yüzler de görüyoruz. O da bizi ayrıyetten mutlu ediyor.
Değil mi? Yeni yüzlerin olması tabii dekor güzel olunca dışarıdan müşteri çekiyor.
Tabii, tabii ki.
Sonra gelip tadına bakıyorlar. Ne diyorlar? Burası Edgware'e biraz fazla mı?
Aynen, burası Edgware'e fazla diyorlar. Burası birinci merkezdeki restoranlar, Mayfair restoran gibi görünüyor diyorlar.
Evet. Şimdi Mehmet Bey burada ne yaptık? Görüyorum özellikle shop front dediğimiz bu dükkanın önünü tamamen cam yapmışsınız. Bu tabii ki dışarıdan içerisinin gözükmesi açısından çok önemli. Aynı zamanda bu camların açılabiliyor olması da belki şimdi değil, hatta şimdi de bazen havalandırmak için açıyorsunuz ama özellikle yaz ayında değil mi? Mehmet Bey önce burada ne yaptınız bir dinleyelim sizden.
Burada diğer restoranlarda olduğu gibi gene burada da diyotin işlemimiz gene yapıldı. Shutter takıldı. Dış cepheyi tamamen biz yapmış olduk. Sadece sign hariç. Diğer işlemleri biz yaptık. Fazla bir işlem de yapmadık burada. Zaten dışı bize ait. İnşaatçı arkadaşımız zaten Halil Usta veya Daha önceki haftalarda zaten Çetin abi zaten değinmişti. Buranın dekorunu da tamamen Halil Usta yapmıştır. Onun da emeğine sağlık.
Güzel olmuş değil mi? Siz ilk defa geldiniz herhalde gittikten sonra.
İlk defa geldim, ben burada değildim. O yüzden açılışa gelemedim. Hem hayırlı olsun. Bol kazançlar olsun. Güzel bir mekan yapmışlar.
Lezzetler nasıl olmuş? Biz şimdi bugün bayağı bir gezdik. Sabahtan akşama kadar gezince karnımız da acıkıyor. Lezzetleri nasıl buldun Mehmet abi?
Lezzetler, yemekler gayet güzeldi. Tadı tam damağımıza uygun. Güzel. Allah bol kazançlar versin. İşini gücün rast gelsin. Başka da diyecek bir şey yok.
Bakıyorum burada yoğun bir çalışma devam ediyor. Kebapların dışındaki lezzetlere çok bakmadık. Sadece kebap yok herhalde burada.
Tabii sadece kebap yok. Balık çeşitlerimiz var işte. Güveç, kasarolu çeşitlerimizi ekledik menümüze. İşte soğuk sıcak mezelerimiz var. Vejeteryan yemeklerimiz var.
Efendim şimdi biz tabii mekanın dışına çıktık. Şöyle arkadaki bu manzara ve kalabalık gerçekten buraya olan ilgiyi gösteriyor aslında. Şimdi şu camları konuşalım. Mehmet Bey yaptıklarını anlattı ama siz tabii ki bir dükkan sahibi olarak, iş yeri sahibi olarak bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Çünkü bu yazın herhalde bayağı işinize yarayacak.
Tabii ki biz özellikle zaten yaz için bu projeyi düşündük. Açılıp kapanması bizim için iyi olacak sanıyorum. Çünkü yazın açtığımızda insanlar sanki böyle bir bahçedemiş, oturmuş gibi hissedecekler kendilerini. Mehmet Bey'le daha önce de çalıştık. Benim kendi evimin bütün cam sistemini yaptı. Öbür dükkanımızda da ikinci şubemizi de kendisine verdik. Yani kendisine memnun olduğumuz için bu sefer burayı da giyotin cam olarak şey yaptık yani.
Şimdi bu camlar tabii buraya kadar açıldığı için, değil mi?
Tabii.
Aslında burası sadece balkon gibi belki de olacak.
Tabii yazın buraya kadar açıldığı zaman içerisi komple görünecek. Yani burada dışarıda gelen insanların da ilgisini çekmiş olacak aynı zamanda. Bu cam işin reçetesi Mehmet Bey'de. Kendisini herkese tavsiye ederim.
Kebabın reçetesi bende, camın reçetesi Mehmet Bey'de diyoruz yani.
Aynen efendim, aynen.
Harika, süper. Mehmet Bey, şimdi birçok mekan gezdik. Geçtiğimiz hafta sizin üretim atölyenizin fabrikasını da gösterdik. Size ürünleri tedarik eden. Onun dışında yine farklı lokasyonlara gideceğiz herhalde. Mem Windows durmadan hem çalışmalarına devam ediyor hem de bunu göstermek, aktarmak istiyor.
Daha önceki programlarda da söylediğim gibi biz sadece kapı pencere sektöründe yokuz. Pergole, diyotin, biz bütün sektörde varız. Yani insanlara kendimizi daha iyi anlatabilmek için bu yola çıktık. Yaptığımız restoranları hem kendimiz için hem arkadaşlara faydalı olabilmek için elimizden geleni yapıyoruz. Biz sadece parayı kendimiz için kazanmıyoruz. Kazandığımız gibi harcamasını da biliyoruz. En azından birilerine faydalarımız oluyor.